Palyatif tedavi nedir? Hastalığı tam olarak iyileştirmenin mümkün olmadığı bazı durumlarda hastaların ağrı, kanama gibi yakınmalarını gidermeye yönelik tedavilere palyatif tedavi denir. Radyoterapi kanser hastalarının yakınmalarında rahatlama sağlayan en önemli palyatif tedavilerden bir tanesidir. Palyatif radyoterapi ile kemik metastazlarına bağlı ağrı, beyin metastazları, omurilik basısı, akciğer kanseri, sindirim sistemi tümörleri ve idrar yolu kanserlerine bağlı bası ve kanamalarda, jinekolojik tümörlere bağlı kanamalarda sıklıkla kullanılmaktadır. Palyatif radyoterapi hastanın yakınmalarını gidermede oldukça başarılı ve yan etkisi az bir tedavi yöntemidir.